Güneş Ailesi. Jüpiter. Selam dev. Çok büyüksün. Umuyorum ki yüzeyinde oturmamız için bazı yerlerin vardır. Bobo, Jüpiter'e vardıklarında böyle dedi. Sonra sihirli papatyayı gezegene doğru tuttu. Bunu yaptıktan sonra yıldızdan atladı ve Jüpiter'e oturdu. Jüpiter, "Hoş geldiniz misafirlerim," dedi kısık sesle. Sonra şöyle konuştu. "Evet, haklısın. Ben Güneş sisteminin en büyük abisiyim ve sıradaki beşinci gezegenim." "Ne için bu kadar büyüksün?" diye sordu Bobo. Şöyle cevap verdi Jüpiter. "Bilmiyorum. Gazlarla doluyum. Bunların çoğunu emdim ve çok büyüdüm. Bu yüzden büyüğüm. Bu kocaman küre bedenim gazlardan oluşur. Ayrıca bedenimin etrafında koca halkalar var. Bu halkalar koyu renkli toz parçalarından oluşur. Ben de nazik bir gezegenim. Kuyruklu yıldızları çekerek dünyayı onlardan korurum. Bu beni daha da güzel yapar. Gördüğüm kadarıyla ayrıca çok parlaksın," diye Jüpiter'i övdü Bobo. "Haklısın. Güneş, Ay ve Venüs'ten sonraki en parlak dördüncü gezegen benim. Gurur duyduğum kocaman kırmızı bir noktam da var," diye cevap verdi Jüpiter. "Kırmızı leken muhteşem. Gerçekten çok yakışıyor," dedi Bobo. Sonra sordu. "Hiç arkadaşın var mı?" Jüpiter şöyle cevap verdi. "Arkadaşlarım var ve onlarla zaman geçirmeyi seviyorum. Onlarla gerçekten gurur duyuyorum. altmış üç yaşındalar. Güneşin etrafında onlarla yürümekten zevk alıyorum. Onlar benim uydularım. En çok da şu dördünü seviyorum. Io, Avrupa, Ganymede ve Kalisto. Komşum Satürn'ün benden daha fazla arkadaşı var. Satürn'ü ziyaret ettiğinizde onlarla tanışırsınız. Görüşürüz Jüpiter. Arkadaşlığından gerçekten zevk aldık," dedi Bobo ve ardından sihirli yıldızla Satürn'ü ziyaret etmeye gittiler.